Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün siz, siz, siz sizlerle birlikte bir tane çak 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 oyun oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanal, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neden böyle hızlı bir giriş yaptım ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu acayip çok iyi biliyorum ve oynadım. Oyunu sil yükle yaptım sıfırdan başlamak için. Böyle save yok falan filan yok olmadığı için. Enerji silahı enerji zırhı eder. Ne? Enerji silahları enerji zırhını deler. Anlamadım ama hareket, atış, hedef kilitleme, anlamadım onu. Yetenek, hızlanma, uçma falan. İlk başta böyle dandik, mündik, leş gibi bir şeyle başlatıyor bizi. Ben de anlamadım. Böyle sağ sol, çok basit oyun ayarları. Ben neden hep böyle oynuyorum hiçbir fikrim yok baby. Hepimiz düştük. Bu uçabiliyordu. Onu hatırlıyorum. Ve bir tane füzesi var, bir tane taramalısı var. Acayip yavaş gidiyordu. Tak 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 tak. Füzeyi doldur bebeğim. Hadi uç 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 kuş uç. Hayır. Aşağı yapışma lan, yapışma. Sinirim bozuyor yapışması aşağıya. Aa, ben burada kaldım. Ama tabii ki de uçuyorum da. Ah. Hedef kilitleme, tamam, hedef kilitlemeyi kapattım. Gözüm o kesti çünkü ona kilitlenecek biliyorum. Ya biz bölgeleri ele geçecektik. Ne yapıyoruz lan biz? Ben ne yapıyorum burada <laughs> boş boş. Hadi uç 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 uç. Hmm, hayvan gibi çakıldı yere, çakıl gibi. Ah, ne kadar güzel ısınıyorum ya şuna. Lan dön. Tipsiz şey. Amanım anamın yüz mermi var, sıfır şarjör var. Bakın arkadaşım, istediğin gibi dönebilirsin. Alt akasını dönmez yürüyeceğin yer. İleri yaparsın ve oraya gider. Böyle ters giderken sıkmak istiyorsan geriyle gideceksin. Ama bizim ne? Daha kalkan yok. O yok. Bu yok. Arkadaşlar oyuna daha yeni girdiğim için sıfır yazan mavi yer var. Çaktım interneti neden böyle yapıyor? Halen anlamadım gitti. Ama adamlar bize fazla. Ha tamam. Fazla değilmiş. Hayır hayır, düşme lan. Düşme be, düşme adam. Saçlar aha. Bak hıza bak. Kilometre hız yapıyor. Bak kırk yapıyor, kırk. Koskoca hayvan gibi şey. Dur hele ben bir şurayı alayım bebeğim. Hadi lan ha. Al işte ilk kilim buradan alırım da dur. Kilitlenir misin la sen şuraya? Aa, füze lazım lan bana, füze. Aa, adam beni kesiyor lan şurada. Aha. Kitlen bebeğim.
A bölgesi bizde. Ah, internet hatası var. Bari ben şöyle bir yürüyeyim bebeğim. Ya bu oyunlarda neden böyle oluyor? Tamam tamam geç. Şöyle gidelim. Şuradan yine şöyle basak. Şöyle geçek. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Tipik. Ne kadar güzel dalmışım böyle. Püh! Senin gibi işi var ya ben. Hemen bakayım. Dur dur dur, geldi geldi ne? Tipsiz. Evet. Hangi cehennemden gelmiş gibi. Tam yüz şarjör. Kitlem zaten. Hiçbir adam yok. Bir şey demiyorum ben ya. Tamam, bu kadar basit. Yürüyek. Evet evet yürüyek. Çık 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 yürüyek. Yürüyek. Dur bir arkadaşlar, ben şunu yok ya da. Siz de bakın la. Ayarlarıma girip içine edersiniz ha siz ha. Üzerine diyeyim. Sender kabul tamamla. Tipsiz adamları da gördünüz ya, tipsiz. Lütfen bağlantı yok deme lan be. Lütfen şuraya gideyim bari. Şuraya gitmek istiyorum. Aha. Aha gitti. Bak bu açık dediğim zaman onu otomatikman bıraktığım zaman otomatikman gidiyor. Şu an vallahi billahi ellemiyorum. Sadece döndürmeyi ben yapıyorum. Şimdi şunu kapatayım. Normalde arkadaşlar bak. Bunu açıp böyle yaptığım zaman bak. Bir tıkladığım zaman bozuluyor. Kapalı tutup ben öbür elin boşta kalmasını sevmediğim için bir tane kazık beyni bir tane adam var. Aha ee, e mekan nerede bebeğim? Çok fazla adam kesemedim. Lütfen artık, lütfen artık. Hayır, oha, ucu ucuna sığdırdım. Adamları ağlattık. Onları kestiğiniz için bebeğim. Of arkadaşlar, bu videoyu beğenin. Lütfen beğenin. Beğenin. Arkadaşlar lütfen bu videoyu beğenin. Lütfen ya. Lütfen. Tamam. Zaten çoğu kişiniz beğenmeyeceği için. Böyle çok hızlı hızlı açın. Ne, ne kadar salakçaysa. Bak iki tane oldu bile. Dur la. Bu füzeli bu. Bu başka füze. Bu sadece bunda olan bir füze sanırım. Silahları gir. Bak WhatsApp diye bir füze. Drone alabiliyorum yüz liraya buna. Ama tabii ki de almayacağım. Şu, şunu da almayacağım. Şunu da almayacağım. Bunu da almayacağım. Seviye dokuz. Oh, ben bunu almak için canlarımı verdim be. Şiş, ben pilot alacağım.
İki pilotum var. Hadi. Hadi hadi. İki aracı da patladığım zaman iki aracı da kullanabileceğim. Bu sayede. Ne? Ne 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 ne? Just internet bağlı kontrol olur orasını kapatmak. Lan oğlum Bluetooth'um kapalı lan. Kapalı mı? Dur. Siz şunların hepsini. Tamam şimdi. Arkadaşlar ben bu internet sorununa bakacağım. Lütfen bekleyin. Arkadaşlar benim benlik bu kadar olabilir. Bir tane ara, araba açtık. Bir tane robot açtık. Arkadaşlar buna, buna ne diyelim? Profil güven değil. Senin profilini başlatayım lan. Level ikiyiz. Level bir. Güçlendirme yapabilir. Yükselt dediği şey dedi. Yukarıda beyaz olan şey bize paracıklar. Yükselt diyelim. Tıkladığımız zaman hadi hadi. Tamam, hızlandır. üç dakika. Tamam hadi. Hemen iki diye üç dakika. Ne kadar yavaş internetim var. Arkadaşlar bu videoda benlik bu kadar. Kanalımıza abone olup bildirimleri aç açmayı unutmayın. Görüşürüz.